Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz skilllerimi geliştireceğim. Şöyle altın top etkinliğinden falan 14 tane münzevi çıkarmıştım. Bir tanesini okudum tabi. Biraz da metinden çıkan münzeviler var. Kötü ruhlarım var. Bunları beraber okuyalım. Şöyle başlayalım birinden. Bakayım şu an okuyabiliyor muyum? Okuyabiliyormuşum. Sonra bir kötü ruh, bir münzevi, tekrar. Sonra şuradan bir tane kötü ruh okuyalım. Okey. Bir tane bu, bir tane bu. Tekrar. Tekrar devam. Okumaya devam edelim. M7 falan olur herhalde en fazla. 2BK. Şimdi bu 6BK istiyor değil mi? M8 olacak herhalde ya. Bir bakalım. Hava BK kalmadı. 3 BK'mız. Aa, 2 saattir alamadım. Hep satıldı diyor. Devam edelim okumaya. Okey. M8 olacak.
Evet, hayırlı olsun. Umarım kısa sürede G yapabiliriz bunu. Münzeviyi bulursam tekrar okuyacağım. Hiç çıkar böyle sandıklardan falan ya da direkt bilmiyorum para kasıp alabilirim de. Bakalım. Evet arkadaşlar, elimizde 5 adet canavar üçlüsü sandığı var. Bundan Wayne çıkabiliyor bildiğiniz gibi. Umarım çıkarabiliriz. Yani çıkarırsak çok işimize yarayacak. Umarım çıkarırız. Hadi bakalım. Pozitif enerji alıyoruz. Açıyorum. <laughs> Büyülü metal. Güzel. Hadi. Yaşam. Hadi ya. Bu olmadı bak. Tek kaldı. Hadi bey. Böyle de olmaz ki. Neyse. Hayırlısı. Geçen de 5 adet altın canavar üçlüsü açmıştık. Ve Wayne çıkaramamıştık. Bir 5 tane daha aldım arkadaşlar. Umarım bu sefer çıkaracağız. İnanıyorum. Hadi bakalım. Tek de Wayne çıkarır mıyız acaba? Büyülü metal. Güzel. 2 tane oldu büyülü metalimiz. Hadi Wayne. Ama bunu verme. Çok var. Hadi Wayne lütfen. Saldırı. Tamam hadi bu da okey. Güzel. Ama Wayne istiyorum. Büyülü metal. Tamam büyülü metal de olur ama son sandıkta lütfen Wayne çıksın artık. Olmadı. Başaramadık arkadaşlar. Bunu açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, hepinizin merak ettiği o elit ölümcül zırh. Artık size gösteriyorum bunu. O mükemmel 3 savunmalı müthiş zırhımı artık sizinle paylaşıyorum. Şimdi aranızdan tabi diyenler olacak, yani abarttığın zırh bu mu diye. Yani anlarım ama bana göre bence gayet elit bir efsun. Gerçekten elit bir zırh. 6 efsunlu. Tek eksiği HP'sinin olmaması arkadaşlar ama o da dert değil bence. Çünkü 10 HP absorbesi var. 3 savunmalı, yani bu zırh Yani bu zırhı ben hem map'te hem sürgünde hem büyülü ormanda her yerde kullanabilirim. Evet arkadaşlar, o mükemmel zırhı artık sizinle paylaşıyorum. Ve işte o mükemmel 3 savunmalı zırhım. Evet, gördüğünüz gibi tam 15 şimşek, 15 ateş, 10 HP absorbe, 15 rüzgarı var. 25'te 6. efsundan 25 STR'si var. Mükemmel bir zırh bana göre ve bence başka bir zırh almama gerek yok. Yani bu 3 savunmayla her yerde kullanabilirim bunu. Sadece bir defansı düşük kalabilir. O da bence sorun yaratmaz bize. Öyle düşünüyorum. İşte mükemmel elit zırhım bu. Bir de bir petimiz var. Bir pet aldım. Buradan Berkant'a selam söylüyorum. Çünkü ondan aldım bu zırh ve peti. Şöyle 54 günde şu an bu pet. Evet, bu tip 6 meleğimiz. 3 skill, 2 0 2 0 1 4 başlangıçlı. Şöyle göstereceğim şimdi size. Evet, tip 6. Bunu 120 gün bekletip kasacağız. O zaman 8 ya da 9 oranında bir artış verecek. O zaman da gayet mükemmel bir pet olacak bizim için. 3 skill de olduğu için yani bir canavar berserker talim ekleyeceğiz. İhtiyacımızı karşılayacak bir pet haline gelecek.